Koltuk atarım kanadı, fotoğraf çekile çekile çekilmez yaratır. Şehrinde rehine şeyin, yetimse rapim yetinmemek genimde benim. Cebimde kenevir kağıt, sarsam niyet edip ifşa teklif edelim herifi niyetilla pusuda. Yak yak infazını yak yak yak. Olmuş adamım yaptığımız yam yok. Sorun yaratır tayfana tayfam. Oyun alanım sayfam. Sayfaları yak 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 asalaklara yak. Yapacaksan para yap. Sapa baştan sana taç. Yaşamaksa şatapat. Kavganı sat, şamarını patlat. Yaşaları yak yak yak. Tükendim yenile yenile, sevgi bekletti verilmedi belki de şey. Verirsen vereyim rahat. Yapsan yine beni bir kral. Yine biri verilir bize kindar uzlar. Yak yak israfını yak yak. Tahtımın açına baskıya timsahlı bu manyak portresi az. Obsesif çok derin anlamlar aramayın, boş verin ya. Olaya naz, düz yola yalpalayanlar anlar. Dört koldan sarpa sarar hayatlar. Full kontak karma kafayla bakar. Koyamına yaşanı yak yak yak. Ne keyif yanarken izlemesi, değerlerinizi çiğnemesi. Ey, aydınlat geceyi, ısla bizi molotofu yak. Uygarlığa baş kaldıran aşklar gibi. Manzaram alev alev. Ya. Manzaram alev alev. Ya. Manzaram alev alev. Alev alev. Alev alev. Alev alev. Alev alev. Alev alev. Alev alev.